Merhabalar dostlar, on beş Ağustos iki bin yirmi beş arkadaşlar, saat on beş on üçte kamu aydınlatma platformuna Meditara Tıbbi Malzeme Sanayi ve Ticaret A Ş'den ihale süreci ve sonucu hakkında bilgi geldi arkadaşlar. Şimdi haberi arkadaşlar aslında güzel bir haber ama şirket bunu bugün değerlendirdi mi? Değerlendiremedi açıkçası. Ee, şöyle bakalım arkadaşlar nedir ne değildir diye. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü ihalesi hakkında hemen haberi özetleyelim. Şimdi ne demişler? Şirketimiz dört Temmuz iki bin yirmi beş tarihli özel durum açıklamasında şirketimiz ve Disera Tıbbi Malzeme Lojistik Sanayi ve Ticaret A Ş ortaklığında İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü tarafından gerçekleşecek olan iki bin yirmi beş yedi yüz otuz dokuz sekiz yüz doksan dört ihale kayıt numaralı müdürlüğümüze bağlı sağlık tesisleri için sonuç karşılığı laboratuvar hizmet alımı konulu ihale katılım sağlandığı duyurulmuştu. İhaleye verilen teklif tutarı iki milyar yüz seksen dokuz milyon olup arkadaşlar on beş Ağustos yani bugün tarihi itibariyle teklif verilen tutarın tamamının lehimize sonuçlandığı tarafımıza bildirilmiştir. Söz konusu ihale ilişkin olan verilecek hizmet Ocak iki bin yirmi altı döneminden itibaren otuz altı aylık yani üç senelik bir süreyi kapsıyor. Şirketimizin ortak girişimindeki payı yüzde elli birdi. Yani arkadaşlar iki milyar yüz seksen dokuz milyonluk ihalenin bir milyar yüz on altı milyonluk kısmı karşılığı arkadaşlar Meditara tıbbi malzemelere geliyor. Hayırlı uğurlu olsun ama dediğim gibi hisseye bugün çok bir faydası olmadı. Tabii ki yükselişten dolayı arkadaşlar bir düzeltme içerisinde hisse anladığım kadarıyla. Bakalım devamı gelecek mi gelmeyecek mi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Baktığımız zaman şirket arkadaşlar hemen hemen şöyle diyelim. Son e, kaçtı arkadaşlar? Son hemen üç aylık periyoda baktığımız zaman yüzde dört nokta seksen beş son bir yılda evet bir toparlanma seviyesine geçmiş. Ama şu anda düzeltme seviyesi yapıyor gibi gözüküyor. Bakalım inşallah düzeltmedir. Kanalıma arkadaşlar aşağıda katıl butonundan üye olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.